5. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 161 cevapları SDR Dikey Yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Fen Bilimleri SDR Dikey Yayıncılık Ders Kitabı cevapları sayfa 161. 6. Ünite Ölçme ve Değerlendirme Çalışmaları. Alt aşağıdaki cümleleri okuyarak doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Cevap 1. D. Biyoçeşitlilik, doğadaki besin kaynaklarını artırır. 2. D. Bilinçsiz avlanma, biyoçeşitliliği azaltan bir faktördür. 3. Y. Zirai ilaç kullanımı biyoçeşitliliği artırır. 4. Y. Deprem başladığı anda koşarak evi terk etmeliyiz. 5. D. Ekonomik nedenlerle bazı bitkilerin toplanması biyoçeşitliliği azaltan bir faktördür. 6. Y. Orman yangınları insan faaliyetleri sonucu oluşmaz. 7. Y. Bilinçsiz avlanma, çevre sorunu değildir. 8. D. Eğimli arazide belirli bir kütledeki toprak tabakasının aşırı yağ şılar nedeniyle zemininin kayması ile birlikte yer değiştirmesine heyelan denir. 9. D. Geri dönüşüm, çevre kirliliğini azaltır. 10. D. İnsanlar çevreye verdikleri zararın bedelini kendileri ödemektedir. B. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere, kutucuklarda verilen sözcüklerden uygun olanı yazınız. Cevap 1. Şehirleşme, biyoçeşitliliği azaltan bir faktördür. İkinci yer kabuğunun yapısında oluşan sarsıntılara deprem denir. Üçüncü nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlılara panda örnek olarak verilebilir. Dördüncü nesli tükenen canlılara mamut örnek olarak verilebilir. Beşinci çevre kirliliğinin oluşmasındaki genel sebep, insanların duyarsız olmasıdır. Altıncı ekonomik değeri için balıkların yumurtlama döneminde avlanmasına bilinçsiz avlanma denir. Yedinci yer kabuğunun altında yer alan lavların yeryüzüne çıktığı yere volkan denir. 8. Toprağı belirli bir süre için tamamen veya kısmen su altında bıraka. Ne ani, büyük ve düzensiz su akıntılarına sel denir. 9. Hava kirliliği insanlarda sağlık sorunlarına yol açmaktadır. 10. Çevre kirliliğinin azaltılmasında devlet yasalarla önlem alabilir. 5. Sınıf SDR Dikey Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 161 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.